İki Cumhurbaşkanı'nın protokol tribününde oturacağı koltuklar özel olarak sipariş edildi. Swarovski taşlarla süslü koltuklar getirildi.
Ergonomik olarak falan bir özelliği var mı? 2 saat falan bunun üstünde oturacak.
Çok rahat, çok rahat kullanılabilecek bir yani kendileri için bunlar zaten özellikle de düşündük.
Stat çevresinde ise çok ciddi güvenlik önlemleri var. Bileti olmayan taraftarlar stat çevresine yaklaştırılmıyor. Yüzlerce kişi de bilet bulmak için stat çevresinde bekleyişlerini sürdürüyor. Maç Türkiye-Ermenistan arasında oynanacak ama en çok görünen bayrak Azerbaycan bayrağı.
Azerbaycan bayrakları satılıyor. Ne düşünüyorsun?
Nasıl olsa Türkiye'nin yani bir yarı toprağı sayılır. İkisi de bir millet olarak görülüyor.
İstanbul'dan Agos gazetesi çevresinden iki otobüs, Bakü'den de bir grup Azeri Bursa'ya geldi.
Maçı stat'tan izleyebilecek.
İnşallah giririz içəri. Biz valiliyə sunmuşuq davət üçün. Daha vali hələ cavab verməmiş, amma inşallah verir cavab.
Ancak biletleri olmadığı için stada giremeyecekler. Valilikten davetiye alabilirlerse maçı Türk seyirciler arasında izleyecekler. Maç öncesi yaşanan bayrak krizi için bir açıklama da Futbol Federasyonu Başkanı Mahmut Özgener'den geldi.
Burada bir uluslararası müsabaka oynanıyor, bir FIFA müsabakası oynanıyor. Bu konuyla ilgili FIFA delegesinin yapmış olduğu bir uyarı var.
Maç öncesi heyetlerin kalacağı otele ilk olarak Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, ardından da Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan geldi. Otelin 6. katı konuk Cumhurbaşkanı'na ayrıldı. 3. kattaysa Cumhurbaşkanı Abdullah Gül kalacak. Ermenistan ve Türk Cumhurbaşkanları için kalacakları otelde sıkı güvenlik önlemleri alındı. Katlarda telefonlar dahi güvenlik kontrolünden geçirildi. Ses dinleme olasılığına karşı böcek araması yapıldı.